Yenigün TV ekranlarından herkese merhaba. Bugün 14 Aralık Perşembe, İzmir'de yaşanan sıcak gelişmelerle sizlerleyiz. İzmir'in de aralarında olduğu 11 ilde bazı alanlar orman sınırı dışarına çıkarıldı. Alanın iki katı kadar da fidan dikimi yapılacağı belirtildi. İzmirli çevrecilerden fidan dikmekle orman olmaz yorumu geldi. Resmi gazetede yayımlanan kararla İzmir'in de aralarında olduğu 11 ilde bazı alanlar orman sınırı dışına çıkartıldı. Kararda alanın iki katından az olmamak üzere Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından Orman Genel Müdürlüğü'ne orman tesis etmek üzere tahsis yapılacağı belirtildi. Yeni Günden Sıla Arabacıoğlu'nun haberine göre İzmirli çevrecilerdense konuya tepki geldi. Çevre Yüksek Mühendisi Helil Kınay ve EGEÇEP Eş Sözcüsü Süleyman Er Yılmaz fidan dikimiyle ormanın oluşturulamayacağına dikkat çekti. Türkiye Ormancılar Derneği İzmir temsilcisi Kenan Öztansa kararı vatana ihanet olarak yorumladı. ÇMÖ İzmir Şubesi Teknik Sorumlusu Selma Akdoğan da mevzuata dikkat çekti. Tarım Sen Genel Başkanı Umut Kocagöz, Çalışma Bakanlığı ve SGK tarafından Agrobay Seracılık'ta yapılan denetimlerin sona erdiğini belirtti. Kocagöz, denetimlere rağmen şirketin işçilere taviz vermeyen tavrı devam ediyor. Çıkacak raporu bekliyoruz dedi. Bayburt Grup çatısı altında bulunan ve Avrupa'nın en büyük domates serası olan Agrobay Seracılık, Ağustos ayında küçülme gerekçesiyle işten çıkarmalara başlamıştı. Çıkarılan işçilerin tamamına yakınının Tarım Sendikası üyesi olduğu ve çok büyük bir kısmının hırsızlık kodu olan Kod 46 ile işten çıkarıldığı belirtilmişti. Tarım Sen Genel Başkanı Umut Kocagöz, Çalışma Bakanlığı ve SGK tarafından serada yapılan denetimlerin sona erdiğini belirtti. Denetimler sonucu rapor hazırlama sürecinin başladığı bilgisini paylaşan Kocagöz, denetimlere rağmen şirketin işçilere taviz vermeyen tavrının devam ettiğini söyledi. İzmir'in Tire ilçesinde yüksek kar vaadiyle vatandaşların parasını alıp kayıplara karışan muhasebecinin milyonlarca lira vurgun yaptığı iddia edildi. Çok sayıda vatandaş parasını kaptırdıkları iddiasıyla savcılığa giderek suç duyurusunda bulundu. Futbol dünyasının ünlü isimlerini yüksek kar vaadiyle dolandıran Seçil Erzan, ülke gündeminde sıkça yer alırken benzer bir dolandırıcılık olayı da İzmir'de yaşandı. İzmir Tire'de yaşayan muhasebeci BG, iddialara göre yüksek kar vaadiyle ilçede yaşayan birçok vatandaştan değişik miktarlarda para aldı. BG topladığı paraları borsada işleterek kazanç sağlamaya başlayınca ilk aşamada vatandaşlara azar azar kar payı dağıttı.
Bir müddet sonra ise BG para aldığı vatandaşlara ödeme yapmayı durdurdu. Sosyal medya hesaplarını kapatıp ilçeyi terk eden ve milyonlarca vurgun yaptığı ileri sürülen BG'nin peşine düşen vatandaşlar irtibat kopunca soluğu adliyede aldı. İzmir'in Bayraklı ilçesinde görev yapan ve emniyete yeni tahsis edilen ATV araçlı polisler aranan hırsızlık zanlısını yakaladı. Öte yandan şüphe üzerine durdurulan bir taksi içerisindeki müşteriden 599 adet yeşil reçeteye tabi sentetik ecza hapı ele geçirildi. Bayraklı sahil bandında emniyete yeni tahsis edilen ATV araçlarıyla devriye gezen Bayraklı İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri şüphelendikleri bir kişinin yanına gitti. Polisin dur ihtarına uymayıp yaya olarak kaçmaya başlarken sahil bandından dar olan ara sokaklara kaçarak izini kaybettirmeye çalışan şüpheli ATV'li polisler tarafından kıskıvrak yakalandı. Yapılan incelemede şüphelinin çok sayıda suçtan kaydı bulunan ve hakkında yakalama kararı olan Suriye uyruklu MA olduğu tespit edildi. MA polis ekipleri tarafından sorgulanmak üzere emniyete götürüldü. Öte yandan ilçedeki yol uygulaması esnasında Bayraklı İlçe Emniyet Müdürlüğü Devriye Ekipleri Amirliği ekipleri bir taksiyi durdurarak içerisindeki yolcuyu indirdi. Kimlik sorgusu yapıldığı sırada yolcu konumundaki MT'nin şüpheli ve tedirgin hareketleri üzerine üst araması yapıldı. MT'nin üzerinden de yeşil reçeteye tabi 599 sentetik ecza ürünü ele geçirildi. 14 Aralık 2023 Perşembe günü altın fiyatları gram altın 1899 liradan, çeyrek altın 3220 liradan, Cumhuriyet altını 12.830 liradan işlem gördü. Piyasalarda ise son durum şöyle: BIST 100 7604'ten, dolar 29.03'ten, Euro 31.74'ten, petrol 75.88'den ve bono 38.70'den işlem gördü. 15 Aralık 2023 Cuma günü İzmir ve ilçelerinde hava durumu şu şekilde olacak. İzmir, Karabağlar, Buca 20 derece, Bornova 22 derece, Karşıyaka 21 derece, Çeşme, Dikili 21 derece, Urla, Foça 20 derece, Selçuk 22 derece, Çiğli, Aliağa, Ödemiş 21 derece, Menemen ve Torbalı 20 derece olacak. Haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.